Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün ne yapıyoruz biliyor musun? Bu hayvanlar bir tane partiye gidecekmiş.
Evet.
Biz bunların hepsini çok güzel hazırlamamız gerekiyor, tamam mı?
Evet. Sonra?
Hepsini süsleyelim ve partiye gitsinler. Önce buradan başlamak ister misin? Bunları dizeriz sırayla.
Hayır ya.
<laughs> Önce hangisinden başlayacaksın?
Ben ilk ya da küçük ayıcık bunu şuraya koymayalım.
Hı.
Şunu şuraya koyalım dinozoru.
Tamam.
Bunu da buraya koyalım. Bu bebek ya.
Hı. Hı.
Önce şuraya koyalım. Annesi de oradadır.
Tamam, hadi süslemeye başlayalım.
Bu annesi.
Bizim harika tokalarımız var. Bakalım tokalarımızı dökelim.
O da oradadır.
Böyle. Hadi süsleyelim bakalım. İlk önce hangisiyle başlamak istersin?
Ben ilk bundan başlayacağım.
Ondan başlayacağım. Tamam.
İlk bundan başlayacağım. Ondan sonra buradan başlayacağım.
Tamam, hadi bakalım ne takıyorsun ona?
Gözlük.
Gözlük takıyorsun.
Şöyle takacağım.
<laughs>
Çünkü öyle durmuyor.
Tamam.
Şöyle. Bak.
<laughs> Çok güzel.
Çok.
Başka toka takalım mı?
Anne.
Hı.
Bir tane daha bilekliğim vardı.
Bilekliklerim bilmiyorum neredeler anneciğim.
Bu gerek yok ya.
Onu dinozora mı takıyorsun? Tamam. Ayıca.
Dün de arkadaşlar bunu takmıştık değil mi?
Evet, hadi tak bakalım. Bunu kime takalım?
Ama pembe saçlıya takalım.
Buna mı?
Yani çileğe takalım.
Çile. Tamam, çileğe takalım onu da.
Bak ben takayım.
Tamam, süslediklerimizi kenara koyalım mı güzelce? Şimdi dinozoru süsledik.
Anne onu da al.
Tamam. Şu küçük ayıcağı bir şey takar mısın lütfen? Süsle.
Anne bak. Taktım.
Ayıcığımızı koyduk, dinozorumuzu koyduk.
Anne bak taktım.
Çok güzel. Buna taç takacak mısın peki? Bunun kromisini taktık.
Tabii ki de.
Çileğin.
Anne şunu takalım.
Sen takar mısın lütfen? Senin oyunun ya bu.
Evet. Yani bunlar benim oyuncağım.
Taktık. Çok güzel. Arkadaşlar sizi partide herkes çok beğenecek. Değil mi Zeynep?
Evet.
Evet. Şimdi hangisini hazırlamak istersin?
Ördeğin saçı olduğu için ben
Ne takıyorsun?
Defne'nin şeyini takıyorum arkadaşlar.
Defne'nin tokası. Tamam, harika.
Bu tavşana benziyor arkadaşlar.
Şunu takalım mı? Bakın. Fiyonk bu, fiyonk. Fiyonk.
Taksana anne, ben takarım.
Bence bunu takalım. Bunu geçen sefer kimseye takmadık. Hadi onu tak. Çok yakışır ona.
Yok, bunu kime taktık biliyor musun?
Kime?
Şuraya taktık.
Bakın.
Hadi bakalım.
Hoppala.
Harika oldu şimdi. Şimdi ne takacaksın?
Arkadaşlar ben bunu yanlışlıkla bozdum.
Yanlışlıkla bozmuş küçük oyuncağını.
Evet.
Tamam.
Oyuncak değil.
Her şey tokasını.
Bunu niye aldık?
Bu da burada dursun küçük dinozor.
Bakın arkadaşlar
Ejderha. <laughs>
karnısına bastığımız zaman dönüyor kafası bak. Biz çeviriyoruz.
Evet, hadi toka takmaya devam et. Partiye geç kalıyor çocuklar.
Aa, dur ya. Üf.
Aa, ayıca bunları takalım mı? Bunlar çok yakışır.
Tamam, küçük ayıcık.
Evet, küçük ayıca. Buna.
Arkadaşlar bunu babam bana eskiden almıştı.
Evet, çok güzel.
Babaannemin orada almıştı. Hem de şu içindekiler yumuşuk yumuşuk.
Evet, çok güzel. Hadi tak bakalım.
Yumuşak. Bunlar çok zor takılıyor arkadaşlar.
Harika oluyorlar. Çok güzel. Hadi burasına da tak.
Anne orasına başka bir şey.
Ama aynı tokaları takmalısın.
Sekini bulamadım.
Burada. Burada. Ben takayım mı?
Gerek yok.
Tamam. Hadi tak bakalım.
Taktım.
Bakalım.
Aynı kız gibi oldu.
<laughs> Harika. Annesinin yanında dursun. Bunlar hazırladıklarımız. Bunlar hala partiye hazır değil. Ata ne yapacaksın?
Atsa şunu takacağım.
Orasına değil, şu saçına takman lazım.
Yok ya. <laughs> Dur bir dakika.
Şimdi takalım.
Kuyruğuna takalım.
Tamam.
Kuyruğu da saç.
<laughs> Bakalım nasıl oldu?
Bakın.
Aa, love yazıyor. Aşk yazıyor. Şu saçına da bir şey takmak ister misin?
Aşk.
Kiraz.
Kalbimize şunu.
Buna bu geçen sefer de kalp taktık. Buna başka bir şey takalım artık.
Kalp takmadım. Bunu tak.
Bak bu çok güzel. Buna çok yakışır.
Zaten bunu takacaktım.
Evet, hadi bakalım.
Unutmuştum. Dur ben takayım.
Hadi tak bakalım.
Taktım.
Harika oldu. Bunu da koyalım. Bu da hazır. Bence bu ata bir şey daha takmalıyız. Bunun sadece kuyruğunda oldu. Çok sade oldu. Burasına bir şey takalım.
Evet orasını. Başka bir yere.
Tamam, takalım hadi.
Şurası. Dur.
Çok güzel oldu.
<laughs> Çok güzel oldu. Evet.
Arkadaşlar bunun içinde bu arada ışıl ışıl şeyler.
Evet, ışıl ışıl renkler var. Çok güzel.
Arkadaşlar bakın.
Kelebek, dur ben göstereyim. Çok güzel. Hadi bakalım gel.
Ay düştü ya.
Limona mı taksak onu?
Evet.
Limona takalım.
Zaten limonu takacağım. Bunun teki vardı ama nerede acaba?
Kayboldu sanırım.
Yok.
<laughs>
Onun ucu şurası kırılmıştı. Ben onu çöpe attım.
Tamam. Şimdi hangisinde sıra? Bu kıza isim vermedik.
Bunu. Ben onun adını koydum.
Ne? Ne?
Aysma.
Aysima. Tamam, getir bakalım Aysima'yı.
Arkadaşlar benim bir tane Aysma arkadaşım var.
Evet, düz tak. Evet, çok güzel.
Daha takmadım. Takamadım.
Hadi tak bakalım.
Anne takamadım. Sen tak.
Getir bana, ben takarım.
Bunu takmayalım. Şunu takalım. Bu daha güzel.
Evet, evet.
Bak arkadaşlar bunda da ışıl ışıl şeyler var.
Evet, hadi tak bakalım.
Hı. Ay şöyle tıkladım. Of. Tıkılmadı ya.
<laughs>
Aha taktım. Çok güzel oldu.
Tamam, Aysima da hazır.
Evet. Ay onun adı değişik bir şeydi.
Evet. Tamam.
Onun adı Defne'ydi.
Tavuk, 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 çabuk, çabuk tavuk. Hadi geç kaldı tavuk. <laughs> Tamam, tavuğumuz da hazır.
<laughs>
Kediciğine takalım. Defne'nin kediciğine.
Kedici. Şimdi.
Aa, harika oldu.
Hayır. Bitmedi daha.
Bitmedi mi? O onu olmaz, o onu tutmaz.
Hayır, kuyruğuna takacağım.
O onu tutmaz. Başka bir şey takması lazım.
Yumuşağına tutacağım.
O tutmaz onu.
Tamam.
Tamam o zaman. Başka bir şey takabilirsin.
Aa bakın arkadaşlar benim popitli tokam.
<laughs> Şunu takalım mı?
Evet.
Evet, çok güzel.
Dur bir dakika.
Harika oldu artık.
Buraya takmayalım.
Artık partiye gitmeleri gerekiyor. Vedalaşalım.
Dur bir dakika.
Hemen hemen çabuk.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.